Aa, baba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii oğlum.
Bugün canlı ders var mı?
Ali Osman, bildiğim kadarıyla yok oğlum.
Seni çok seviyorum baba. Çünkü sen çok iyi bir babasın.
Teşekkürler oğlum. Ben de seni çok seviyorum.
Hikayeden önce tuvalete gidebilir miyim? Çünkü çok çişim geldi de.
Tabii ki. Ama acele et. Yeni hikayeyi sana anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Hemen geliyorum babacığım.
Ali Osman, kimle konuşuyorsun oğlum?
Ali Osman, gelsene oğlum.
Ananı sikeyim. Zuckerberg.
Hikayeyi unuttun mu? Yabancılarla konuşmak yok.
Olamaz. Hareket edemiyoruz.
İlk önce kim sözleşme imzalamak ister?
Baba.